Günaydın, merhabalar. Şu an saat e, gece üç, sabah üç. E, Avustralya havaalanındayım. Öbür uçağı bekliyorum beş saat havaalanında. Havaalanı şöyle. Şu an e, burada koltukta eşyalarımla beraber <laughs> öbür uçağı bekliyorum. E, neredeyse iki ay olacak. Bir buçuk ayı geçti. Yollardayım. Üçüncü şehir, sekizin, yok, üçüncü ülke, sekizinci şehrim olacak bu. Ee, nasıl geçiyor? Çok güzel geçiyor. Her gün başka şehirde uyanmak, e, her iki haftada ya da üç haftada başka bir ülkede uyanmak çok güzel bir duygu. Ama bunun yanı sıra tabii yorucu hal, olduğu haller de var. Ee, çünkü benim tatil anlayışım uykusuzluk oluyor birazcık. Sabah sekizde kalkıp yollara düşüp yeni yerler görmek oluyor. Ee, akşam on dokuza ona kadar, eğer e, güvenli bir şehirse dokuza ona kadar, güvenli bir şehir olduğundan emin değilsem akşam altıda otelimde oluyorum, hostel'da oluyorum. Ee, Kuala Lumpur çok güzeldi, çok güvenliydi, tertemizdi. Tabii Hindistan ve Sri Lanka'dan sonra bana çok farklı geldi. Ee, biraz Avrupa'yı, biraz Asya, e, ikisinin karışım bir yerde, yüksek binalar, ışıklı, e, her yer çok güvenli, tertemiz sokaklar, e, bir sürü yabancı insan, bir sürü turist, bir sürü değişik ırk. E, çünkü Malezya'da Hindistanlar yaşıyor, Malaylar yaşıyor, yani Malezyalılar ve Çinliler yaşıyor. yüzde altmışını Malaylar oluşturuyor, geri kalanı Çinlilerle Hindistanlar oluşturuyor. E, hepsinin ayrı tapınakları var. Çin marketi var ayrıyetten. Ee, oraya gidip mutlaka alışveriş yapmanız gerekir. Ama şöyle iki yüz e, ringgit diyorlarsa onu siz bilin ki e, yüz ringgit'e alabilirsiniz. Pazarlık yapmanız gerekiyorlar. Orada biraz böyle komik bir pazarlık oluyor. E, her yeri yürüyerek gezdim. Son, son iki gündür de işte e, trenle gezdim. E, ulaşım çok kolay. Şehir içinde otobüsler ücretsiz. Evet, şehir içinde ücretsiz birkaç yere. O ücretsiz otobüslere binebilirsiniz. Trenler çok uz-, çok ucuz. bir nokta altmış, bir nokta iki, yirmi, iki nokta altmış gibi tek gidiş, e, tren biletleri var. E, tren ve otobüsün olmadığı yerde taksi kullanıyor herkes. Herkes taksiye biniyor. Taksi işte genelde taksimetre açarsa çok ucuz oluyor. on ringi falan. Ama genelde turist olduğu için yirmiden açıyorlar. Pazarlık yapmanız gerekiyor da e, taksimetreyi açmasını, açmasını istemeniz gerekiyor. Çok güzel bir sokağı var, Bukit Bintang diye. E, adını hala tam <laughs> söyleyemiyorum. E, sokak yiyecekleri var. E, meyveler, sebzeler, e, gri, e, grill, mangal, her şey var sokakta. Öbür tarafında da